He? Şimdi gelelim sana eski Yüksek Divan Kurulu Başkanı Sayın Uğur Dündar. Gelelim sana. Kürsüye çıktığın zaman muhteşem siyasetler yaptın. Hatta şu andaki hükümetle ilgili birçok şeyler söyledin. Evet. Doğru. Çıkıp kürsüye Sayın Başkanım, şu anda as başkanımızı göremiyorum ama geçtiğimiz gün bizim de çok eleştirdiğimiz, hatta siyasi ideoloji arasında karşısında durduğumuz Sayın Cumhurbaşkanımızın eşini tam altı saat beklediniz mi? Niye beklediniz diye sorabildin mi? Yapabildin mi yine siyasetini orada Uğur Dündar? Ayağa kalkıp şak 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 alkışlamasını biliyorsun iki büklüm. Şunu diyebildin mi Uğur Dündar? Bak senin anladığın dilden konuşuyorum sana. Çünkü futbolla alakan olmadığını bildiğim için senin anladığın dilden konuşuyorum. Sen de senin anladığın dilden cevap verirsin sonra. Sayın Başkanımız bir toplantısında kurşunlandığımız zaman faillerimiz bulunmadı, devlet de oradaydı, hükümet de suçludur dediği zaman ayağa kalkıp oradaki binlerce üye alkışlamıştı gururla. Hepimiz. Siz mutluluktan uçuyordunuz bunları bizim başkanımız söyledi diye. Kürsüde söz alıp Sayın Başkan siz bunları diyordunuz. Ama daha geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısında iki büklümdünüz. altı saatte kıymetli eşini beklediniz diye sorabildin mi Uğur Dündar? He?